Arkadaşlar bana topu böyle döndürmeyi öğretirseniz size her gün bedava pizza vereceğim. Bakın söz veriyorum ha. Pizza ve domates suyu olur mu? Hey arkadaşlar seçim yapın. Pizza ya da domates suyu. Pizza.
Kirpiklerim nasıl olmuş? Baksana.
Vay canına Julie. Nasıl böyle uzadılar?
Bunlar takma kirpik.
Julie her şeyin sahtesini sever. Julie doğallık moda, sen biliyorsun.
Aa, Marusya gibi. Vay canına. Kim geliyor?
Hey,
Hey, yanındaki kim?
Kose lütfen bana bir öpücük versene. Tavşanlar kıskansın istiyorum.
Evet, sadece bir öpücük ve hepsi o.
İnanmıyorum. Okulu sadece bir gün ektim ama siz futbolcularla sevgili oldunuz. Neden bize bağırıyorsun? Sen de git başka birisiyle çık.
Dinle Nopa, bizim ilişkimize karışamazsın.
Futbolcular bize aşık oldular ve biz de onlara.
Birbirimize aşık olduk. Mary beklesene.
Herkese merhaba.
Vay Cici süpersin.
Hey arkadaşlar, biz süper miyiz?
arkadaşlar Süper miyiz?
Hey siz de Cici gibi olmalısınız kızlar. Hey arkadaşlar sakin olun, saçmalamayın.
Ben artık her zaman havalı olacağım kızlar.
Hey Cici sen git Petre böyle şeylerde hadi.
Bizim sevgililerimizle konuşma.
Kıskandınız mı? Benim kız arkadaşım çok havalı biri oldu.
Aa Patrick çok teşekkürler. Kızlar şuna baksanıza. Kurbağalar futbolcularla çıkıyor. Böyle bir şey nasıl olabilir? Basketbolcular yerine futbolcularla çıksınlar. Böylesi daha güzel. Aa, yeter. Knopa yalnız mı takılacak acaba? Evet öyle. İşte, tavşanlar.
İşte tavşanlar.
Bunu herkesin önünde yapmasak daha iyi.
Tamam, sonraki arada yine buluşalım.
Kızlar siz delirdiniz mi? Biz antrenman yapacağız biliyorsunuz. Çocuklar. Çocuklar. Aa, benim kurbağalarımdan uzaklaşın artık yeter.
Herkese, merhaba.
Herkese merhaba.
Arkadaşlar gördünüz değil mi? Kurbağalar hiç zaman kaybetmiyor. Onlara sarılıyorlar.
Diana bir sorunumuz var. Smile düştü.
Smile ne oldu?
Bak.
Aa sevgilim daha dikkatli olmalısın. Sizi futbolcuların yanında görecek olursam.
Knopa böyle konuşma.
Eğer bizi kıskanıyorsan bu bizi ilgilendirmiyor.
Aa, kurbağaların aldığı ceketleri gördünüz değil mi?
Kesin bizim bunlardan alacağımızı anladılar ve sipariş verdiler.
Evet kızlar, kurbağalar çok taklitçiler. Evet, biz havalı olduğumuz için onlar da istiyor.
Kızlar.
Arada yine görüşeceğiz.
Tamam kurabiyem, görüşürüz.
Evet Artem.
Tamam Marusya. Tamam Diana, bir sonraki arada görüşürüz.
Evet, görüşürüz.
Biraz sonra görüşürüz.
Evet Max, görüşürüz.
Hey görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, sizi görmek çok güzel. Merhaba Mike öğretmenim.
Merhaba, Mike öğretmenim.
Yana.
Ne? Dima?
Diana benim çıktığım kızla ilgili ne düşünüyor?
Dima bak, Diana'nın umrunda değil.
Dima lütfen hava atma. Yeter artık.
Evet Dima, senden bıktım.
Arkadaşlar sınıfımızda sporcu öğrencilerimiz var. Amigo kızlar, futbolcular.
Evet, biz sporcuyuz.
Evet, biz çok havalıyız. Sınıfta ezik öğrenciler de var. Evet, evet ezikler. Acaba bununla gurur mu duyuyorsunuz? Saçma.
Evet, evet bu komik.
Hey sakin olun kızlar. Biz de çok havalıyız. Evet arkadaşlar, hava atılmasından hoşlanmam. Ama ben de beyzbol oynuyorum. Katılacak var mı?
Kızlar, okulda bir de beyzbol öğretmenimiz olacak. Süper.
Ben isterdim ama ayrıca kafede çalışıyorum. Biz, isteriz.
Biz Arkadaşlar yapmayın. Beyzbol zordur. Sizin bunu başarmanız imkansız gibi bir şey.
Eğer onlar beyzbol oynamaya başlarlarsa okulda havalı olurlar.
Evet, basketbolcular var, futbolcular var. Şimdi beyzbol oyuncuları çıktı.
Kostya, endişelendin mi? Okulumuzda başka spor takımları da olacakmış. Cici, eğer sporcu olursam seninle de asla ayrılmam. Üzülme. Mike, antrenman ne zaman? Arkadaşlar antrenman konusuna gelince sizin için bir program hazırlayacağım ve ona göre çalışacağız. Tamam bakalım ne yapacaksınız ezikler? Göreceğiz.
Evet, siz bir şey başaramazsınız.
Göreceksiniz, size göstereceğiz. Evet, evet göstereceğiz, Arkadaşlar bugün dersin konusu spor ve kötü alışkanlıklarımız olacak.
göstereceğiz size.
Bu harika bir konu. Ama hiç kötü alışkanlığımız olmadı. Kızlar, eziklerin sporcu olması da gerçekten çok kötü oldu. Bakın artık onlar da hava atmaya falan başlayacak değil mi? Evet kızlar, ben de bunu hiç beklemezdim. Evet arkadaşlar, şimdi makalelerinizi bitirin. Benim iki dakikalığına çıkmam gerekli.
Evet elbette.
Teşekkürler. Lütfen sınıfta sessiz olun.
Evet kurbağalar, eğer sizi yine futbolcularla görecek olursam işiniz biter.
İyi ama biz onlara aşık olduk.
Aa, sen de kendine bir sevgili bulmalısın. Max Smile Bros var. Hayır teşekkürler, ben basketbol oyuncularıyla çıkmam.
Arkadaşlar makaleyi yazıyor muyuz? Yoksa konuşacak mısınız?
Evet haklısın Nopa. Sen futbol oyuncularıyla çık.
Blond, blond.
Ne var? Hadi makalemizi hızlı bir şekilde bitirelim. Sonra futbolcularla buluşuruz.
Neden orayı bekliyoruz ki? Biz şimdi de gidebiliriz.
Neden?
Böylece bizi öpebilirler biliyorsun.
Peki makale?
Sen ne kadar yazmıştın ki?
Kısa yazdım.
Tamam yeter, hadi gidelim. Biz tuvalete gidiyoruz, söylersiniz.
Tamam kurbağalar, sizi takımdan atıyorum.
Tuvalete gidelim ve makyaj yapalım.
Cücü cücü.
Evet kızlar.
Sen de bize hava atmak mı istiyorsun? Neler oluyor acaba? Aa Cici, bu şekilde yapamazsın. Yarın biz de mini etek giyerek okula geliriz.
Kızlar siz ne istiyorsanız giyebilirsiniz. Beni asla geçemezsiniz.
Hey kızlar, bu Cici sizi geçti.
Aa, dinle Max, böyle konuşma fena, fena olur.
Tamam, biraz sakinleşin.
Bak eğer... O eğer bir daha bir şey diyecek olursan seni şikayet ederiz.
Kime isterseniz şikayet edin, edebilirsiniz. Kimseden korkmuyorum. Arkadaşlar anladınız değil mi? Kötü alışkanlıklar gençler için kötüdür.
Anladık.
Ders gerçekten ne kadar da sıkıcı. Bizim bu konuları bildiğimizden eminim. Of. Kızlar izin alalım ve burnumuzu pudralamak için çıkalım.
Harika fikir.
Bu harika fikir. Mike, burnumuzu pudralamaya gidebilir miyiz?
Şimdi spor konusuna geçelim. Tamam. Diana, iki dakikanız var.
Teşekkürler. Ben çıkabilir miyim? Ben çıkabilir miyim?
Ben de çıksam.
Herkes burnunu pudralamak istiyor.
Evet.
Onlar zaten hiçbir yere yalnız gitmezler. Birlikte gezerler. Dima, demek amigo kızları yakından tanıyorsun. Acaba amigo kızlık yapmış mıydın?
Hayır, Hey, o uzun süre amigo kızlardan biriyle çıktı.
Ben futbolcuyum. Evet, kötü bir ilişki yaşamıştım.
Evet kızlar, kafeye gidelim.
Basketbolcular da bizimle gelsinler.
Gidelim. Demek,
Demek hain tavşanlar.
Asıl siz çok hainsiniz kızlar. Merhaba.
Spora gitmek oldukça güzel, eğlencelidir. Kurbağalar ne oldu?
Onlara bir şey dememiz gerekiyordu.
Müdür kurbağa ve futbol takımını istedi.
Çok acil.
Hey, ben
Hey olmaz. Biz korkuyoruz, gidemeyiz. Arkadaşlar eğer müdür çağırdıysa mutlaka gitmelisiniz. Lütfen dikkatimizi dağıtmayın. Bizim spor hakkındaki dersimiz devam edecek. Sporlar prestijdir.
Futbolcular sizi çok özledik.
Niye müdür bizi çağırdı? Söylesene.
Hayır, hayır kimse, kimse sizi çağırmadı.
Neden?
Neden?
Çocuklar.
Çocuklar.
Kızlar, ne oluyor?
Kızlar, neler
Aa, öğretmen yok mu?
Gitti.
Amigo kızlar makale yazmaya çalışıyoruz. Buradan gidin. Dikkatimiz dağılıyor.
Cici kimse sana sormadı.
Arkadaşlar izin aldık. Dersten çıktık.
Aa, kafeye gidelim mi?
Yazı bitti mi Smile? Bitti. Senin? Evet. Arkadaşlar benim yazım bitti hadi.
Sizi, Sizi öğretmene söyleriz. Gitmeyin.
Biz, Biz yazımızı yazdık.
Amigo kızlar siz bizim sınıfımıza gelmeyin. İstemiyoruz. Tamam arkadaşlar.
Öpmemizi mi istiyorsun?
Burada öpmem.
Yapma sen çok utangaçsın.
Arka tarafa gidelim. Bence biz Mike öğretmeni sosyal medyadan bulalım. Instagram hesabına bakalım.
Diana ben onu bulamadım. Bakmıştım.
Ama çöp çatanlık sitesinde var. Kızlar bakın size göstereyim.
Ne?
Hadi ama işte onu bu. Bulalım.
Bizi öğretmenle ilgili konuşmaya mı çağırdınız?
Ice pizza.
Arkadaşlar Ice derste ama ben sizin için kahve yapabilirim. O bana nasıl yapılabileceğini gösterdi.
Vay canına Nasya. Demek ki işleri öğrendin.
Kızlar bence Nasya artık gerçekten kendisine güveniyor.
Biliyorsunuz kızlar Ice onun sevgilisi.
Tamam peki bana kahve yapabilir misin acaba?
Bana da.
Nasya bana da.
Nasya Ice pizzanın ne şekilde ısıtılacağını öğretti mi? Biz acıktık.
Arkadaşlar pizza için Ice'ın gelmesi gerekiyor. Sadece kahve yapabilirim.
Şey pardon e, antrenman ne zaman olacak? Size program yollayacağım. Arkadaşlar amigo kızlar ve futbolcular derse gelmediler. Hoşça kal. Gerçekten iyi bir dersti. Eğer siz de beyzbol oynamak istiyorsanız çalışkan olmalısınız. Anladık. Biz çalışkanız. Kötü şeyler yapmıyoruz. Tamam, ben size programı yollayacağım. Tamam arkadaşlar. Biz de havalıyız. Evet kesinlikle havalıyız. Beyzbol oyuncusu olacağımı düşünmemiştim. Tamam gidelim.
Kurbağalar nerede?
Smile sen nasıl düştün ki? İyi misin?
Nasıl mı? Aslında dizimi dolaba vurmuştum.
Olamaz.
Çok dikkatli olmalısın.
Arkadaşlar buradayım. Hey Nasya, demek işe başladın.
Evet, benden kahve istediler. Ben de hazırladım.
Aa, daha yapmadılar.
Arkadaşlar kim ne içti?
Ben kahve içtim.
Latte. Cappuccino.
Ben sıcak çikolata.
Latte. Ben yeşil çay.
Arkadaşlar herkesin ödeme yapması lazım.
Pizza, pizza yemek istiyoruz.
Hey kızlar, ben de tatlı yemek istiyorum.
Kızlar.
Nopa, niye bağırdın?
Arkadaşlar, biz de sizi arıyorduk.
Arkadaşlar, sizi
Ezikler kurbağaları gördünüz mü?
Hayır, biz görmedik ama sesini duyduk arka tarafta. Cici çok havalı oluyorum.
Patrick zaten havalısın.
Hayır Cici, ben gerçekten havalı olacağım.
Aa, hadi bakalım.
Hey, Kaptan Knopa garip davranıyor değil mi?
Sanırım o amigo kızlarını kaybetti.
Harika. Bütün okul şimdi bizi kıskanacak. Ne kadar havalı kızlarız.
Kızlar bizden bahsetmeyin olur mu? Hadi.
Hayır olmaz. Biz herkese sizi de anlatacağız. Herkes bize kıskanmalı.
İşte burada.
Knopa.
Knopa.
Aa, antrenman ne oldu?
Ben sizi neden arıyorum acaba? Antrenman yapacağız. Bu ne? Hiçbir,
Hiçbir şey.
Tamam gidelim. Zaten sizin için dersleri ektik. Artık Gitmeliyiz.
Evet, gidelim.
Evet amigo kızlar, demek ki birbirinizi öptünüz. Hemen ceketlerinizi giyin. Egzersiz yapacağız. Artık bıktım. Knopa, biz gerçekten aşığız. Evet, çok aşığız.
Evet,
Hey, bunu konuşmasak. Knopa, üzgünüz.
Knopa,
Biz üzgünüz.
Kosya, onlarla çıkıyoruz ama bu sence devam eder mi? Ne olacak?
Evet Dima, devam edecek. Bak onlar bize deli gibi aşık oldu, anladın mı?
Evet, aslında onlarla çıkmak çok havalı bir şey oldu bizim için.
Kızlar baksanıza, Knopa da ne kadar sinirlenmiş.
Amigo kızlar futbolcularla çıkmaya başladı ve her şeyi unuttu.
Knopa takımları zayıflayacak diye çok korkuyor olmalı. Aslında zaten zayıf.
Lütfen, Lütfen Knopa bizi affet. Hadi, Hadi ama bizi, bizi takımdan atma. atma.
Kızlar bu gürültü de nedir böyle, ne oluyor?
Knopa sakın öğretmene anlatma. Hiçbir şey. Biz kendimiz hallederiz.
Boynunuzda ne var? Yoksa dövme mi?
Kızlar boyunlarında ne olduğunu iyi biliyorum.
Ben de.
Aa, başları belada.
Yoksa izleri mi var?
Smile, evet.
Tamam kızlar, bana gösterin. Bu şekilde davranmayın.
Biz sadece, sadece şey, şey bu. Bunlar sadece izler. Knopa yapmamalıydın.
Hemen sınıfa gidin. Bugün ben stajyer öğretmen olarak gelmiştim. Konu izler.
İz olduğunu biliyorduk. Gerçekten Mike şimdi onlara ciddi bir ders verecek. Acaba neler anlatacak?
Sana da iz yapayım mı? Ne dersin?
Hayır Smile, teşekkürler. Aa, bunu istemiyorum.
Arkadaşlar iz istemiyoruz.
Arkadaşlar sakın videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Şimdi dersi dinleyeceğiz. Hepiniz şimdilik hoşça kalın.
Görüşürüz.
He, keşke bu izleri yapanın biz olduğumuz gizli kalsa.
Ama Gizli kalmayacak.
Peki Mike öğretmene ne diyeceğiz?
Bir şey buluruz.
Bu, bu çok komik.
Sakin olsanıza.
Tamam amigo kızlar artık.
Bu gürültü de ne? Ne oluyor böyle?
Kızlar, Knopa ne kadar sinirlenmiş. Delirmek üzere gibi görünüyor. Olamaz.
Amigo kızlar futbolcularla çıkmaya başladı değil mi?
Knopa takımı zayıflayacak diye çok korkuyor olmalı. Kızlar, takımları zaten çok zayıf.